Rojin Kabaiş davasında şoke edici bir gelişme yaşandı. Adli tıp raporuna göre Rojin'in göğüs ve cinsel bölgesinde iki farklı erkek DNA'sı tespit edildi. Van'da geçtiğimiz yıl kaybolduktan 18 gün sonra Van Gölü kıyısında cansız bedeni bulunan üniversite öğrencisi Rojin Kabaiş hakkında Adli Tıp Kurumu'nun hazırladığı rapor tamamlandı. Raporda ölümün suda boğulma sonucu meydana geldiği kesinleşti. Adli Tıp Kurumu, Rojin Kabaiş'ten alınan örneklerde kendisine ait DNA'nın yanı sıra sternal bölgede bir erkek DNA profili ve vajinal bölgede bir erkek DNA profili olmak üzere iki farklı erkek DNA'sına rastlandığı belirtildi. Ancak bu bulguların ölüm sonrası çevresel temas veya su içinde sürüklenme nedeniyle oluşan bulaşma ihtimaliyle de açıklanabileceği ifade edildi. Cinsel saldırıya dair herhangi bir bulguya rastlanmadığı vurgulanan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Vücutta darp, şiddet veya zehirlenmeye işaret eden herhangi bir tıbbi delil bulunmamıştır. Ölüm, kaybolduğu tarih olan 27 Eylül 2024 civarında gerçekleşmiştir. Mevcut bulgular ölümün suda boğulma sonucu meydana geldiğini göstermektedir. Raporda ayrıca olayın intihar, kaza veya dış etken sonucu olup olmadığına dair kesin bir tıbbi değerlendirme yapılamadığı belirtildi.